Gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mustafa'nın kanalında yine ben. Yine yine ben.
Evet.
Mustafa ile birlikte ikinci videomuz bu. Ee, ilk
üç, üç de bugün gelebilir. TikTok videosu.
aynen ee, kafa topunu ilk kez atıyor Mustafa. Hem de benle atıyor. Şimdi etkinlik kasacağız.
Ama ayım var. İlk kez değil. Eskiden de oynardım.
Eskiden senin Ay, internet gitti. Arkadaşlar internet kötü. Ay, internet kendi gel.
Şu an Burak oynuyor bu arada.
İnternet bazen çok pi, M S çok ping çok oluyor bazen. Tutamıyorum.
Burak sen de telefonunu alsana. Birlikte oynayalım.
Yok gerek yok, ben sana kasacağım.
Sıra sıra oynayalım ama.
Nedir?
Benim de canım sıkılıyor. Çok iyi fırladı yalnız.
Ah be. Neyse bir şey olmaz. Ne zamandır oynamıyorum aslında, çok iyi oynuyordum da ne zamandır oynamıyorum. Elim paslanmış.
Bu arada sende artı iki boyut var. Almıştım. Bu arada, bu arada biz bundan daha büyüğüz. Yani daha yükseğe top atabilirsin.
Ah be, bir dakika.
Büyük top ve büyük adam.
Ah,
Bu videonun adı ne olsa acaba?
ve arkadaşlar güzel gidiyor. Çok kötü oynamaya başlamışım ben ya. Oynamayı unutmuşum.
on iki saniye topu tut yeter.
Kendime gelmeye başladım. O be, bak bu yerden eskiden de çok iyi oynardım ama yer, hep yerden yerdim. Yeri hiç savun, savunamıyorum. Ama bazen çok iyi savunurdum. Oo, ilk birdeyiz. kırk elmas bu. Bir, ligde birinci olmuş olmaz elmas. Hı. Ya. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Geçer misiniz bir film? Hemen giriyoruz. Arkadaşlar bu arada etkinlik kasacağız. Onlardan da kart paketi alır, alırsak kart paketi hediye ederse kutu açılımı, kart açılımı falan yapacağız.
on beş kalınca yapalım, yoksa enerji kalmıyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olun, like atın, bildirim De açın. Bunlar yetiyor. Bunlar yetiyor ya.
Oha iyice kastı ya.
Herkes bence bu kadar abone olun. Böylece abone de bir daha iyi bir daha.
Bak bu, bu nasıl girmedi? <laughs> Hop.
Tabii.
İşte öyle dayak atarlar. Adam oyunu bıraktı.
Bence bırakmamışım.
Bence de. Görünmez topla bile gol attım.
Aynen. Onda gözüküyor, bizde gözükmüyor değil mi?
Aynen.
Beş.
Bana vurmak yasak. Şey, faul. Hocam faul yaptı hocam. Hocam. Kızın hocam. Ve yedi bir yenemez buradan. İmkanı yok. Ben bunu o
Bu videodan sonra da birlikte TikTok videosu açacağız değil mi?
belki garantisini vermeyelim de.
E tamam.
Sal kardeşim. Sal, sen oynamayı bilmiyorsun. Sen bence oyunu sil. Bir daha da oynama hadi.
Hadi bye. Direkt pes etti.
Hop. Hemen the body. Hoppala.
Neyse on gol oldu ya. Bu arada biz günlük ödül almadık.
Atayım mı atmayayım? Atayım.
Herhalde adamı herhalde adam çok eder. O da gol attık çünkü.
Ah. on üçe bir yendim. Oo.
Zaten o nasıl bize gol attıysa.
Yok ya, boşluğuma denk geldi. Nasıl bir oyun?
Ekşi yüzle de bunu karıştırınca fena olmuyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Günlük ödül zamanı.
Oh oh neler geliyor.
otuz oldu.
Bu doldu.
Ne gelecek?
Ne geliyor? Basıyoruz. O bu ne? Dolar ne? Arkadaşlar
Dolar diye bir şey geldi. Bu ne?
biz ne kadar şey... Arkadaşlar ben eskiden çok eskiden acayip güzel oynardım. Ve acayip çok oynardım. Ve do dolar demeyeyim de şimdi beni cahil sanacaksınız. Para böyle bir şey yoktu.
Ödül gelmiş.
Onu boş ver. Burada para diye bir şey yoktu şuradaki kaynaklarda.
Acaba para ne demek? Yoksa bize on lira mı geldi? Gerçek hayatta. Ne güzel olurdu değil mi?
Ay ne güzel olurdu. Bir dakika, bence güçlerde.
Oyundan para kazanıyor.
Nasıl ya?
Maçın oyuncusuna da gel. Keşke bedava on kere giriş yapabilseydik maçın oyuncusuna. Öf. Etkinliğe bas.
Yoruma yaz.
Arkadaşlar
Sıra kalbini alır.
bu arada tribün kralı. Bir tane girelim.
Tamam.
Bir bu. Arkadaşlar bir daha bunu diyoruz. Bir kere bunu diyoruz. Ben beşte bırakacağım arkadaşlar. Çok riski riski atmayı hiç istemiyorum. Riski de sevmem. dörtte kaybedelim deme ya. Ha, güzel. Ne alabiliriz? iki diyelim. Güzel bir şey çıkarsa çıktı. Ha, güzel. Devam edelim mi Mustafa?
Hayır.
Etmiyoruz. Tamam.
En azından paket açacağız.
on beş elmasa paket açmak bir kârdır.
İki de efsanevi çıktı lan.
Süvari ile Cyborg çıktı. Cyborg. Oo.
Cyborg çok az kalmış. on bir.
Bir tane bir tane daha girelim. Ne diyorsun Mustafa? Dur elmasımıza bakalım. Ya daha dört tane daha girebiliriz. Değil mi Mustafa?
Bayağı. Hem de bu maçın oyuncuları çok iyi değil mi?
Aynen.
Bir de bir kez yanana kadar devam ediyorsun, sonra bir video izliyorsun, alıyorsun, çıkıyorsun. İlk başta.
Aynen de. Yani istesek istesek beş tane daha girebiliriz biliyor musun?
İki. Hı hı.
beş kere daha kart paketi açarsak iyi olur ya.
Keşke beşinciyi seydin diyecektim de.
Al. Devam edelim mi?
Devam edelim. Edelim.
Bundan çıktı. Ah be. Vereyim mi?
Verme ya, değmez. Onun yerine bir tane daha oynarız.
Aynen.
Sence? Daha iyi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yes.
Eğer güzel bir şey çıksın.
Bir güzel. Bunu bırakalım. Devam etmeyelim.
Geçenki gibi olmasın.
Aynen. Neyse idare edebilir. Yine güzel. Bunlar da güzeldir.
Aynen ama keşke bir tane cyborg çıksaydı.
Bir senin karakterlere bakalım.
Cyborg.
Cyborg. Aa, Cyborg çok ileride. Bir bunun gücüne bakalım. yirmi sekiz nokta sekiz. yirmi dört. Cyborg'a bakalım.
Ayı daha iyi.
Oo, Cyborg tabii ki de daha iyi. Neyse boşver. Devam edelim.
Bu arada ben seçebilir miyim?
Seç.
Arkadaşlar şimdi ben seçmeye başladım.
Benim seçeceğimi seçtim biliyor musun?
Bunu
Beş.
aldık. Neyse boş ver. Eh be. Neyse bu da iyidir.
Aynen.
Topla diyoruz. Ve arkadaşlar bir dahaki videomuzda
Dur onu bir denesek.
bir dahaki videomuz durunuz. Tamam.
Dur.
Şunu açalım hadi.
Dur.
Sizin için açıyoruz. O güzel. Buzdan üçüncü seviye.
Aynen. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız şuradan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Dur çıkamadık.
Bye bye.